Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Fanny oynayacağım.
Some birds are never meant to be
Müdürümle beraber girdik. Müdür burada. Şimdi Velet bu tarafta, Lancelot yalnız hmm, Red'den başladığını sanmıyorum. Büyük ihtimal mavinin oradan buraya doğru geçecek.
You tag along can't even touch my shadow.
Şöyle hemen şunu kesebiliriz. Hızlı hızlı. Zarar verebilecek kimse yok buna burada. Tertemiz. Gördün beni acaba?
I'm planning on a surprise attack. Darn it! I went a bit too far.
Güzel. Güzel. Hemen ormanlarına devam edelim içeriye. Şu küçüğü keserek başlayabiliriz.
I'll show you how to dance in midair.
<clears throat> Küçüğü keselim, üsttekini keselim. O ara zaten çocuk buraya gelecektir büyük ihtimalle. Sonra Red'ine gider alırız. Veya Red'in de onu bir tur daha kesebiliriz. Bilmiyorum. Veya direkt oraya gidelim.
Any place is within reach for me.
Bir bakalım ne oluyor. Evet, kesiyor gördüğünüz gibi. Beni görüyor şu an.
You tag along can't even touch my shadow.
Keselim abi şunu.
Killing spree! Where are you looking?
Güzel.
I am here.
Hemen şu ormanı da aldık mı? Çocukların oyununu zaten şu an bitirdim. Ama tabii devamında tedbiri elden bırakmamakta fayda var.
Planning on a surprise attack.
<clears throat> Bu kadar öne geçmişken bence şunu tamamlayalım. Çatır çutur hasarımızı vermeye devam edelim. Kanıksamış balta bir tık geri düşürebiliyor hasar olarak. O yüzden sakata gelmeyelim abi. Hasar almazsak çok güzel olacak. Hemen yengeci keseceğim. Büyük yengeci. Oradan buff'ıma geçeceğim. Red'im zaten var.
I'll show you how to dance in midair.
Oh, daha ne ister ki yani bir Fanny oyuncusu şu an. <coughs> Başka ne olabilir? Başka ne olabilir? Ee, bin dört yüz altın Mia. Mia'ya bir tur saldırı düzenlememiz gerekebilir.
Circle.
Çok güzel, yukarıdan bir solo kill de geldi. Yedi denizim bitecek bunu kesince. Bayağı erken bitirdim. Çok iyi bir şey bu.
Clover and I will shoulder the glory.
Çok çok iyi. Şimdi Lancelot büyük ihtimal Red'in şey mavisini aldı. O şurada bir yerde diyecekken gördüm zaten orada.
I'll show you how to dance in midair.
Hemen şunu kesersem oraya yetişeceğim abi. Geliyorum ama ne kadar hızlı gelebilirim bilmiyorum. Enerjimi boşa harcamamalıyım.
Looking, I am here. Some birds are never meant to be
Şu, şu öldü.
Darn it! I went a bit too far.
Aa, ölmeyeyim. Güzel. Ölmedim. Son anda kurtuldum yahu. Çok iyi.
I will fight alongside you, brother.
Base atacağım. Şu ortadaki velet. Aslında base atmama da gerek yok. Yavaş yavaş şunları keserek canımı da doldururum. Enerjim de dolar zaten. Güzel. Ayakkabıyı yine tamamlamayacağım. <clears throat> Büyü direnci yapmayacağım.
Circle.
Zırh yapacağım. Onun için de şu an acelesi yok. Bir şekilde yaparız zaten onu. Lancelot'un canı çok az ama şu şeyi bir tur kesmem lazım ya.
Missing. Any place is within reach for me.
Mia'yı bir tur tek teklemem lazım. Şimdi şu yedi denizin pasifi gelsin. Gerek bile yokmuş.
Where are you
Hemen adam zaten burada fight'a girmişti. Bu burayı zaten açar.
Down for the close combat.
Bununla burada uğraşmaya gerek yok. Ee, buff'ımız bitti. Şöyle bir midden geçelim. Bir hasar vuralım.
Any place is within reach for me.
Şunu alayım. <clears throat> Bir tur kaplumbağa alabilir miyiz ya? <coughs> Tam anlamıyla hala iyileşmedim.
I will fight alongside my brother.
O yüzden hala biraz öksürüyorum. Kusura bakmayın. Tamam canım. Tamam canım.
Don't dress in a gown for the close combat.
Şurada Veil yok mu? Yok. <laughs> Aga be. Yazık lan Lancelot'a. Gel aga gel gel. Gel bir kaplumbağa alalım. Keyfimiz yerine gelsin yav.
You tag along.
Keyfimiz yerine gelsin. Valla bak böyle ma- normalde kolay maçları sevmem. Ama eğer o kolay hale ben getirmişsem ekstra bir şeyler yaparak o maçları severim abi. Adamın canını okuduk ormanında. Hiçbir şey bırakmadık. Adam düştü oyundan. E bir zahmet geri kalanını da ezmiş bir şekilde hayatıma devam edeyim değil mi? Acaba Blue alı alıyor mudur?
Are never meant to be caged.
Bir bakalım. Alıyormuş.
Darn it! I went a bit too far.
Güzel. Buff'ın mavisini alamadık ama olsun, problem değil. Şimdi hemen kendi ormanlarıma geçeceğim. Ya şeyim olsa şu çocuğu da keseceğim de Veil'ı.
I'll show you how to dance in midair.
Sonra mid kuleye alacağım ultim. Gerçi ultim şu an geldi. <clears throat> Keselim bunu. Şimdi ayakkabıyı zırh yapabilirim.
Step circle, swing.
Çok öndeyim ya. Şansları bile yok. Yani hiç zorlanmadan komboyu at çık mantığıyla devam edebilirim. Hatta şu an hiç hasarı düşürmeyeceğim. Direkt umutsuzlukla devam edeceğim oyunuma.
My brother and I will shoulder the family glory.
Uzun vadede yedi denizi satar, hızlı denme koyarız oraya bir tane. Tabi oraya kadar uzarsa oyun. Uzar mı bilmiyorum. Şu an silindiler abi oyundan. Oyunda yoklar yani. Karşılık verme şansları yok. Yalnız işte gaflete dalıp botu satmayın böyle.
I went a bit too far. Any place is within reach for me. I am here.
Yoksa adamlar bir anda kasılırlar. O zaman canımızı yakarlar. Hiç gerek yok böyle şeylere. Değil mi? Buradan bir tur kule açacağım.
Some birds are never meant to be caged.
İkinci kulelere kimse cesaret etmiyor niyeyse açmak için. <clears throat> Ama kule açmak şifadır, berekettir, güzelliktir. Kule her şeydir. Hmm, dodge'ladı da bu şey ultisiyle.
Don't dress in a gown for the close combat.
<coughs> Enerjimi de sildi öyle olunca. Kaplumbağa alalım. Gel. Çok hoş. Şu biraz kılıksız olmuş ama Lord ve buff'lar özellikle çok hoş. Ya, kaplumbağa da güzel de kaplumbağa sınıfına girmiyor bence bu yani. Biraz farklı olmuş. Canım çok şey, manam, e, buff'ımın süresi çok az. Birilerini teklemek istiyorum ama
Darn it! I went a bit too far. Dress in a gown for the close combat.
Hmm, görünmezliği de gitti de. Hiç beklemiyordum açıkçası. Güzel. Tap kuleyi aç.
I'm planning on a surprise attack.
Kuleye vursanız daha faydalı olacaktı. Boşa hasar aldın orada. Tamam, güzel. Şimdi benim buff'ım bitti. Aa, abi üzüldüm çocuğa ya. Yani karşılık verme şansı yok artık. Sıfır. Çaresizce. Yani ya biz çok muazzam bir hata yapacağız. Öne geçireceğiz çocukları.
You had a dance in midair.
Ya da çaresizce kaybedecekler yani. Üçüncü bir ihtimal yok. Üçüncü bir ihtimal yok. Oyun büyük ihtimalle on bire falan gelmeden bitmiş olur.
I'm planning on a surprise attack.
Doğru oynarsak tabii yani. Lord'u aldıracağız direkt. Devamında da işimizi yapacağız ve gidip bitireceğiz. Umutsuzluğun peşine artık bir tane savunma itemi koyarım. Haddimizi aşmaya gerek yok. Şöyle şu umutsuzluk biterse. Mid koridor gidiyor.
Where are you looking? I am here.
Gitti, güzel. A F K falan da var galiba artık. Adamlar hepten pes ettiler. Seni beklemiyordum ya. Seni hiç beklemiyordum hem de.
Any place is within reach.
<coughs> Yukarıdan direkt Vale geliyordu ya. Vale'ı tekleyip çıkarım diye hayal etmiştim. Martis'e attı fokusu. Martis'i kesemeyiz. Adamın istediğim kadar önde olayım.
I will fight alongside you, brother.
Bir W attığında silinirim oyundan. O yüzden sakatlık çıkar. Hemen Lord'a geçebilir miyiz acaba? Hemen beraber bir Lord alalım kardeşler.
Step, circle, swing.
Olur mu?
Ah, darn it! I went a bit too far.
<laughs> Aga be.
Don't dress in a gown.
Lord Moskov. Ben de diyorum niye enerjim bitmiş? Buff'ım bitmiş ondan. Kesemez ki kimseyi Lancelot. Lancelot gıdıklar ancak şu an. Aldı. Aha vallahi infoyu almışlar.
You tagalongs can't even touch my shadow.
Aslanlarım benim be. <coughs> Aslanlarım vurun. Vurun kardeşlerim. Vurun kardeşlerim. Şimdi hata yok. Hayır lütfen gitmeyelim. Lütfen. E, bitirebilme hevesiyle yeniden doğma önereceğim. Her şeyi de satacağım hatta şu an. Ama yani yine binin altına ihtiyacım var. Evet bir tanesi sattı. Eudora. Klasik Lord sonrası satışlar. E, Martis ölür ama. Biraz daha oyalayın onu da. Sonra kesin. Keşke altı, alta gitseniz biriniz. Altı itseniz. Eş zamanlı itebilsek. Hadi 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 hadi. Tek koridordan oyun bitmez. Neyse sonraki turda artık bottaki minyonlarla beraber oynarız.
Are never meant to be caged.
Yeniden doğmam bitmeyecek gibi ya. Bitmedi. Fight'ın ortasında bir yerde bitebilir. Şu beni görmesinler.
My brother and I will shoulder the family looking.
Kuleye aniden çökelim. Heh.
I am here.
Niye buraya gelirse ölür. Baksana abi, Lord yalan oldu ya.
Some birds are meant
Kafa atmayalım W'suna lütfen.
Legendary! Darn it! An enemy has been slain. Double kill.
Çok kule vuruyor. Kule çok vuruyor.
Heavy.
<coughs> Moskov bitirdim mi oyunu? Bitiremedin Moskov.
Dress in a gown for the
Ben base atmayayım. Şuradan çocuğun mavisini alayım. Mavisi çıkmış. Her taraftan minyonlar geliyor. Hemen baskıyı kurduk. Bitirelim oyunu. Top kule de açıldı galiba.
I will fight alongside you, brother.
Haydi. Top kule de açıldı gibi. Vurmuyor ki turşu.
Where are you looking? I am here.
Ben açtım.
Double kill.
O koridorlara tutturmak bayağı zor ya.
Darn it! I went a bit too far.
Hı hı, ölürüm.
Where are you looking? I am here.
Aa, yetmedi. Yetmedi abi.
Has been slain.
Bu da şöyle. Oo. Oo. Neler yapıyorsun genç adam? Hızlısın. Hızlısın. Güzel güzel. Evet, geldiğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.